Herkese selamlar. Birkaç gün önce setuplarınızın videosunu istedim. Çünkü video üzerinden hiç yapmamıştık. Hem oyuncuların tepkileri, konuşmaları, yorumları hem de bizim yorumumuz ki en önemlisi sizin kendi içinizde böyle bir tahmin yapabileceğiniz müthiş bir video olacak. İzleyin, tahminlerinizi içinizde tutun. İsterseniz yorumlara yazın. Gerçekten eğlenebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi ilk video ile başlıyoruz. Hadi bakalım nasıl bir şey ayarlamış.
Setup'ım genel olarak şu şekilde.
Renkleri güzel seçmiş bu arada.
İlk öncelikle bilgisayarım işlemcisi i beş son nesil. Ee, Ekran kartı olarak bin altı yüz elli G T X kullanıyorum.
Oy.
Valorant'ta minimum yüz kırk dört F P S, max yüz, üç yüz elli F P S alıyorum.
Oğlum bin altı yüz elli ile üç yüz elli F P S.
Kulaklık olarak Logitech'in G yedi yüz otuz üç,
Valorant işlem öyle.
Kulaklık standı var adamın.
e, kablosuz bir kulaklığı var.
Bu adam bu işi ciddiye alıyor.
Burada mouse'um yine Logitech Superlight iki kablosuz oyuncu mouse'u.
Benim masumdan.
E, Rampage'in yüz yetmiş boyutluk bir klavyesini kullanıyorum. Ekstra olarak da koltuğum da şu şekilde.
Vallahi güzel sistemi var ya, adam şanslı. Herkesin böyle bir setup'ı olmaz. Laptopu var sadece, o konuda birazcık şey. Ama güzel bir sistem ayarlamış ve yaşı da on altı on yedilerdedir gibime geldi nedense. Rankını nedir diye düş- soracağım size Mazi Mülayim Bey.
Ben abi o koltuktan dolayı yücelik diyorum.
Koltuktan dolayı yücelik diyorsun. Oyuncu koltuğu olduğu için rankının yüksek olduğunu düşünüyorsun. Mülayim sen ne diyorsun?
Bak benim de tahminim elmas.
Senin de tahminin elmasmış Mülayimcim. O zaman ben de plat diyorum, açıyorum ya bu arkadaşa.
Eyvah.
Birazcık zorlanıyordur gibime geliyor. Şöyle küçük monitörde uzak mesafeden oynamaya. Yani burada klavye var, burada monitör var. Arada baya bir mesafe var. Üstüne bir küçük bir ekran. Plat dedim, açtım. Hazırsak açıyorum. üç, iki, bir, açtım. Immortality'ymiş.
Oo.
Immortality'ymiş adam. Bu sistemle...
En çok ben yaklaştım.
Abi bu monitörle, bu kadar küçük monitörle immortal olmuşsa gerçekten tebrik ediyorum. O günün videosuyla devam ediyoruz.
Abi merhaba, kısa bir video olacak. R T X dört bin altmış, i beş on iki bin
Bu aynı adam değil mi?
<laughs>
dört yüz F, otuz iki gigabayt.
Bir dakika bir dakika. Sistem neymiş?
Abi merhaba, kısa bir video olacak.
Evet.
R T X dört bin altmış, i beş on iki bin dört yüz F, otuz iki gigabayt RAM, bir terabayt S S D ve altı yüz watt'ta güç bulunuyor.
Evet. Oha.
Güç kaynağı altı yüz
Kardeşim eve transformatör bağlamış ya.
watt.
Bu nedir ya?
iki yüz seksen hertz bir monitörüm var Asus markasının. Kötü bir klavyem var. Bunun yanı sıra Genesis markasının Krypton beş yüz elli beş adında bir modeli var. Skull Crusher E V O kullanıyorum. Bunlar şimdiki setup'ım. Ya bunlar değişecek tekrar.
Güzel bu arada oğlum.
Cloud iki kullanıyorum normalde ve klavye olarak da N Pro iki kullanıyorum. Bu şekilde.
Abi iyi. Sistem çok iyi. Gerçekten sistem çok iyi. Özellikle detayları falan gayet iyi. Yani bu sistemle e, bu adam Immortal'da olmuştur diye düşünüyorum. Bir profil fotoğrafına bakacağım. Bu kendisi mi? Oğlum çok kaslı bir insan. Çok kaslı bir insan.
Oo, cimci.
Bu arada kas demişken o sırada bir kas gösterisi yapalım mı?
Oh. Beyler bu adam mı daha kaslı, ben mi daha kaslı?
Ben de yaptım bu arada, orayı da şey yaparsan.
Ben de yaptım.
Arka en kaslı hangimizi de onu yorumlara <laughs> yazarsınız o zaman.
Ben burayı editlerim ki kendimi.
Okey. Rankları tahmin edelim. Ben Immortal diyorum.
Abi ben koltuk ve klavyeden dolayı düşüreceğim. Ee, elmas.
Abi ben bir şey diyeyim mi?
O zaman yücelik bende.
Bu hiç de bayağı rahattır bu arada ya.
Kanka rahat değil. Şöyle rahat değil. Bir saatten sonra e, belinin böyle ileri geri yapamıyorsun ya.
Tabii orası öyle de. Hmm, doğrudur.
Elmas.
Nereden bileceksin Mazi, elli bin liralık koltuğa oturuyorsun kardeşim benim yani. Nereden bilebilirsin?
Kanka bu koltuğu hani ben dedim ya sana kanka dedim bir tık hani maaşı şey yapsan da koltuk alsam hani bu belim ağrıyor.
He.
Biz de biliyoruz yani o yolları.
Ya geçtin değil mi o durumlardan? Hiç var değil mi şimdi koltuğun?
Geçtik geçtik.
Adam gibi adam. En pahalı koltuğu aldı gitti ya. Abi açıyorum o zaman hazırsak. Immortal dedim. Siz ne dediniz?
Elmas.
Elmas dedin, yücelik dedim.
Açtım. Oo.
Mazi bir.
Oo.
Mazi bir. Mazi yazdım sana bir tane o zaman. Diğer videoyu geçiyorum. Mousepad Polo Smart Market'in. Adam edit falan yapmış, uğraşmış ya. Oğlum bu ne lan? Plus.
Tuşları yemiş lan.
Oğlum bu arabaya dönüşen robotlardan değil mi bu? Ne bu oğlum? Piranha Market'in. Kanka bunlar ben...
<laughs> Marketten lan o.
Bir dakika market... Abi bir şey diyeceğim. Marketten mi diyormuş? Ben marketin marka zannediyorum ya. Ben dedim herhalde Alman markası falandır marketin. Marketten almış. Tamam. Ya dalga geçmiyoruz, yanlış anlamayın da harbi marketin böyle marka zannettim ben onu. Tamam. Oğlum bu arada markette böyle klavye satıyorlarsa gayet iyiymiş yani. Yani sistem kötü değil bu arada. Ne ortalama bir oyuncu sistemi diyebilirim. Fena değil. Çok iyi değil, çok kötü de değil. Gayet iyi. yüz elli iki yüz F P S alıyorsa çok tatlıdır diye düşünüyorum. Rankları tahmin edelim.
Plat.
Ee, ya direkt rank bu sallıyor. Bir şey diyeyim mi? Hiç böyle düşünce falan yok.
O, o zaten hep öyle ya.
Ee,
O sallayarak kazanacak şimdi en sonunda. Göreceksin.
Ortam bir tık temiz değil gibi. O klavyenin tuşlarını yemiş önce. Özellikle bu ok tuşlarının orasını.
Sana ne?
Ee, ben ben bronz diyeceğim.
Sana, sana ne?
O.
Çift kirliyse kirli. Sana ne? Niye millete takıyor?
Temiz olacak kardeşim.
Abi
Erkek adamın bilgisayarı temiz olur.
Abi oğlum direkt Müslüman adam temiz olur arkadaşlar.
Evet, elhamdülillah.
Gerçekten Müslüman adam temizliğine dikkat edecek. Çok önemli. Temizlik çok önemli. O zaman açıyorum rankını, ben altın diyorum. Siz Mülayim Plat dedi, sen ne dedin?
Bronz.
Şunu anlatayım. üç bin yüz otuz Valorant puan ödülünü direkt şu anda kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağınız tek şey, açıklamaya bıraktığım video linkine tıklayın. Orada her şeyi detaylıca anlatıyorum ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle. Açıklamanın en üstteki videoda benim referans linki bulunuyor. Oradan gidip onu alıyorsunuz ve Grand R P'ye benim referans linkimden kayıt olup oyunu indiriyorsunuz. İndirip gelir gelmez direkt yüz otuz V P'yi teslim alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında on level olduğunda ilaveten bin V P ve yirmi level olduğunuzda da ilaveten iki bin V P alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu ödüllerin hepsi kesinlikle teslim ediliyor. Bunu alan binlerce oyuncu var bizde. Bunu ailenin aktifliğini korumak için yapıyoruz. Ayrıyetten bizimle birlikte canlı yayınlarda, videolarda oynuyorsunuz. Eğleniyorsunuz ki oyunun kendisi çok eğlenceli. Sürekli çatışmalara gidiyoruz. Bizim gibi diğer ailelere savaş açıyoruz. Onlarla çatışıyoruz. Ayrıca oyun içerisinde karakterimizi kasıp zengin oluyoruz ve bir sürü eğlencesi var ki keşfedebileceğiniz. Mutlaka açıklama üstteki linke tıklayın, gelin. Birlikte oynayalım. Hepinizi Grand R P'ye bekliyorum. Dediğim gibi hem oyun oynayacaksınız, hem Valorant puanı, hem oyun içi para ödülleri kazanacaksınız. Çok güzel teklif olduğunu düşünüyorum. Hepinizi Grand R P'ye mutlaka bekliyorum. Şimdi bronz açtım abi.
Bronz.
Gold ikiymiş.
Pardon, çok özür dilerim, böyle yapacaktım. Evet, Gold iki, bir Epha, bir Mazi, sıfır Mülayim. Mülayim yine sıfır çekiyorsun. <laughs> Genelde otuz bir. Diğer videoyu açıyorum.
Kusura bakmayın. Tüm parayı buraya verdik.
Gayet iyi lan.
Ee, başlıyorum. Direkt koltuğum Rebel X diye bir koltuk. Güzel bir koltuk. Ee, klavyem Redragon K altı yüz on yedi Fizz.
Yastığa bakmışlar.
yüzde altmış bir klavye. Güzel gerçekten, fiyat performans bir klavye.
Çok güzel klavyeymiş.
Mouse'um full level Z birin bir mouse'u. Türk yapımı. Aman Türk yapımı ne?
Mazi senin mouse'dan değil mi bu?
E, Türk işte, yerli bir mouse.
Yok.
Güzel bu da gerçekten fiyat performans. bin beş yüz lira civarında kablosuz oyuncu mouse'u. Kulaklığım HyperX Cloud iki. Bu da çok güzel bir kulaklık. İşimi görüyor. Monitörüm Samsung'un O D S bilmem ne mo-, monitörü. <clears throat> yüz kırk dört hertz bir M S. Birkaç tane ölü piksel var, onun dışında hiçbir sorun yok. Gerçekten bu da güzel. Bu da yine fiyat performansı. üç bin lira mı neydi? Kasamın içi, e, Radeon R X altı bin altı yüz var. E, Ryzen beş beş bin beş yüz var. on altı gigabayt RAM var. beş yüz on iki gigabayt S S D var. Başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Şöyle bir de uzaktan göstereyim setup'ı. Böyle.
Güzel bu arada. Gerçekten setup'ı güzelmiş. Yani adam elindeki bütçeyle güzel bir sistem yapmış. Bu arkadaş on üç yaşındaymış. Rankını yazmış. iki yüz iki yüz elli F P S oluyormuş ortalama. Güzel, güzel. Sistem tatlıymış. Ne diyorsunuz?
Yücelik diyeceğim ben.
Ben bu arkadaşın en kötü yücelik olduğunu düşünüyorum ben de.
Ben de Cüce iki.
Çünkü biliyor musun hani o modifiyecilerde böyle yatık araba vardır ya. Bu da yatık monitör diyelim biz buna ya. Bu, bu arkadaş delidir yani. Hastadır bu, bu arkadaş. Böyle, böyle bir tip sezdim. Gece gündüz Valo oynuyormuş gibi bir tip sezdim.
Abi,
O yüzden rankının en kötü yücelik olacağını tahmin ediyorum. Ve
ben de immo diyorum.
Yücelik mi diyorsun?
evet.
Ben de immo diyeceğim.
Ben de yücelik diyorum.
Tamam, açıyorum o zaman. Hazırsak üç, iki, bir.
Haydi oğlum.
Açtım. Elmas üç. Elmas diyecektim.
Ay Allah kahretsin.
Yemin ediyorum elmas diyecektim ya. Of. Neyse güzel. Hiera T'ye yüz on yüz yirmi F P S'miş. Rankın yazmış. on beş yaşında olduğunu yazmış.
Abi şimdi ekipmanları tanıtacağım. Burada e, Bleach marka mekanik klavye yüzde altmış.
Laptop ters mi lan?
E, yüz kırk dört hertz laptopum var.
Lan ha oğlum.
Lan.
What the?
Öbenin çok <laughs> mantıklı.
bin altı yüz elli var içinde.
Oo oğlum bu adam mucit lan.
Oo.
Lan bu adam mucit.
Ryzen beş beş bin altı yüz.
Abi ben şok. Ben böyle bir şey görmedim.
E, yüz yirmi yüz
Oğlum adam şurası, şu kısım klavyenin koyduğu yerini rahatsız etmesin diye ters koymuş, sistemden de ters çevirmiş.
otuz arası F
Sana gerçekten saygı, Radiant diyorum, açıyorum arkadaşlar.
Radiant. <laughs>
Saygılar.
P S alıyorum. Burada Revel üç wireless var. Gayet yeterli. Hiçbir sıkıntısı yok. Bu da Fuxi H üçün H üç var, yedi nokta bir kulaklık. Şöyle geniş bir alanda oynuyorum. Laptopun bir F P S'i kısıtlıyor birazcık beni. Ama gayet yetiyor.
Harbiden tebrik ediyorum bu arkadaşı. Rankının plat olduğunu düşünüyorum.
Ne olduğunu?
Plat.
Plat dedi.
Ben ee, ben de plat, ben plat, plat abi, rank plat. <laughs> Plat.
Oğlum ya. Niye koydun oğlum onu ya? Ben bu arada gülmeseydiniz gold diyecektim.
Hazırsak açıyorum.
<laughs>
Neyse elmas diyorum.
üç üç iki bir açtım.
Ascendant üçmüş şu anda. Abi şurada rank almış işte sunucuda da Ascendant'mış şu an. İkimiz de göt olduk ya. Neyse demeye devam ediyoruz.
Evet.
Gerçekten ama harbiden bu yaptığı inanılmaz zekice bir hareket. Ben böyle bir şey görmemiştim. iki yüz iki yüz elli F P S arası alıyormuş. Bak görüyor musun? Herkes ne yapıyor? Laptopu yukarı falan koyuyor ki rahatsız etmesin ama işte deminki, deminki çok
Ekran çok uzakta kalıyor.
Ha.
mantıklıydı, evet. Şöyle bir sistem atmış abi. Yazmış genellikle. iki yüz iki yüz elli F P S arası oluyormuş. Monster Abra, ekran kartı Nvidia bin altı yüz elli, Rampage Crank, Logitech G iki yüz üç. Ben bu arkadaşın ortalama bir gümüş oyuncu olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Altın.
Gold. Altın.
Açtım. Max elmas ama şu anlık gold.
Yuh. Aa.
Şimdi biz puan alıyoruz mu?
Bildik oğlum. Bildik.
Sen çünkü sen bilemedin.
Evet. Siz alıyorsunuz. İkiniz de
Let's
Evet.
alıyorsunuz.
go.
O zaman Mazi iki, Mülayim bir, ben bir. Okey, devam ediyoruz. Devam ediyoruz abi. Şöyle bir video gelmiş. Evet. Ee, Epha'nın Discord'unda çekmiş.
Oh.
Oh. Bir sürü mouse'u var. Bir sürü mouse'u var.
Bende yok lan o kadar.
İyi, güzel gözüküyor. Oğlum monitör çok büyük değil mi?
Şu soldaki ne? O laptop değil mi o?
yirmi üç inç miymiş bu monitör? Daha büyük gözüküyor sanki. İşte üç yüz altı yüz F P S arası olmuş. Ryzen yedi varmış. dört bin altmış varmış. SteelSeries varmış. Logitech Superlight iki. Oğlum bu adam her şeyi dizmiş ya. Bu adam hazır ya bu adam. E-spora hazır. Game Booster makro model. Tamam. Ramp hazır mısınız?
Hazır mıyız?
Söyleyin bakayım.
Elmas.
Elmas.
Plat dedim, açtım.
Let's go.
Siz açıyorsunuz değil mi alttan?
Let's go.
Siz siz
Ye-
Yok vallahi yapmıyorum.
alttan siz
yemin ederim açmıyorum. Kayıttayım, kayıttayım abi. Elim bile kımıldamıyor.
Klavyeye dokunmuyorum.
Kayıttayız.
Ege Furkan Ege Furkan sen bence açıyorsun kardeşim benim.
Klavyeye, mouse'a dokunmuyorum.
Sen bakıyorsun bir yerlere ama.
Ben açıyorum ama
Neyse devam ediyorum. S M X R kırk dört.
Eski masum.
kadın bayanı
Yani kral
Yani biz bu ha,
bu kadar.
konuşabilirdin yani.
gerçekten korku
<laughs>
Konuş artık.
korku videolarına benzedi ya. Neyse tahmin edelim bakalım. Fındıklı Nutella'yı.
Abi şimdi bunu tahmini ya bu sallamak zorunda kalacağız bunu bence.
Sen tahmin et.
Gold üç.
Plat.
Yücelik dedim, açtım.
Gold.
Ananı avradını ya.
Oo.
Oho!
Oğlum bakıyorsun lan sen.
Tek attım, tek attım.
Zaten tıklancısın.
Abi nasıl ya?
Tek attım.
Kanka burada peak rating falan yazmış. Ben dedim ki herhalde bu bir şeyler biliyordur dedim yani. <laughs> Peak rating, you know what I mean. Abi harbiden ya.
Oo.
Anlık ya anlık, yapacak bir şey yok. Abi heyecan yaptım biraz, ondan dolayı konuşamadım. Pek kusura bakmayın, sistem demiş falan filan demiş. Bakalım.
Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Şimdi setup'ımı söyleyeceğim.
Boynum
Ee, öncelikle kasadan bahsedeyim. Kasam R X altı bin sekiz yüz ekran kartı.
Kanka boynum yamuluyor, boynum yamuluyor.
bu, şu an yam, yamuk bakıyorum <laughs> evet.
Evet şimdi geldik videoya. Laptopumuz var. Atatürk'ün posterini koymuş yanına. PlayStation'ı varmış. Logit yok, Rampage'miş galiba bu. Valorant mousepad'i çok iyiymiş lan bu arada o.
Hmm, Epha kanalını takip ediyor. Bir dakika bakacağım, abone olmuş mu?
Abone mi?
Abone olmuş.
Abone.
Abone abone.
Ama bildirimleri açmış mı?
Oğlum bil...
Bildirim açık değil.
Galiba açmış. Galiba açmış.
Ben bu adama demir derim bu arada.
Açık açık açık.
Çıkma tamam o zaman.
Hayır açık. Evet.
O zaman Radiant.
Ee, ben klavye ve klavye ve koltuktan dolayı ee, gümüş.
üç bin ellisi i yedisi on altı gigabayt RAM yüz kırk dört hertz iki yüz artı F P S'i varmış. Mouse'u birazcık şeymiş yani. Bilmiyorum, bilemedim. Tahmininiz?
İçime doğdu bronz ya.
Bronz mu? Sen ne dedin Mazi?
Gümüş.
Ben de gümüş dedim, açtım abi. Bronzmuş ya.
Oh!
Uf. Senin içini ya mülayim.
Oğlum.
Böyle bir iç olur mu kardeşim benim ya? Bilip bilmeden sallıyor. Tutuyor ya. Açtım videoyu.
Böyle yüz seksen hertz bir monitörüm var.
Oo.
Sadece E P A'ya katılmış Discord'da.
Oğlum harbi. Adam sadece benim Discord'da var.
Adam <laughs>
Sadece benim Discord'a girmiş adam.
Böyle yüz seksen hertz bir monitörüm var.
Mertcan Bahar'ın konuşması benziyor lan. Evet.
Game Power bir mekanik Blue Switch klavyem var.
Of, güzelmiş bu arada.
Corsair dört yıllık mouse.
saygılar.
Burada
Corsair istese böyle reklam yapamaz.
küflenmiş bir
<laughs>
<laughs>
kulaklığım var.
Oha.
dört yıldır dayanıyormuş ya.
Beni idare ediyor.
Aa, o bende de var işte.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şu, şunları izlerken ne beni mutlu ediyor biliyor musun? Çocuklar memnun ya, şeyler ya. Memnunlar yani. Ya çok kötü var falan demiyorlar. Abi iyidir, çok şükür idare ediyor. Bir sıkıntısı yok. Hepsi böyle, yemin ediyorum. Bak.
Beni idare ediyor.
Vallahi çok iyi lan.
Koltuğum.
Şükürlüler yani. Şükürlü olmak çok önemli bir şey. Sonrasında inşallah Allah daha iyilerini verir. Allah helal olsun kardeşim. iki yüz iki yüz elli F P S yüz seksen hertz monitör demiş. dört beş yıllık Corsair Qatar Pro Model mouse küflenmiş Rampage. <laughs> Bak henüz yeni olan Game Power Eva klavyem demiş. <laughs> Em rankın ne peki? Ha, alta yazmış. Biraz fazla nefes almışım, kusura bakma.
<laughs>
<laughs> Adam oksijen hırsızı ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, rankı tahmin edelim.
Gold iki.
Altın.
Ne?
Gold iki.
Oldu ki dediniz.
Evet.
Sen ne diyorsun Mülayim?
Ben de altın dedim.
Ben de plat dedim, açtım. Yeni sezon Yücelik üç İmo bir demiş.
Yuh.
Wow.
Oha.
Harbiden o dört yıllık mouse'la gerçekten helal olsun.
Küflenmiş kulaklıkla. Gerçekten.
Lan bu çocuk bizim çekilişi kazandı.
Bu kim oğlum?
<laughs> Bu çekiliş kazandı bugün. <laughs>
<laughs> Niye basikalık koymuş buraya? Okey. O sistem iyi, normal yani. Kasaya bak. Oo, akvaryum kasa. Güzel.
Yok akvaryum değil.
E, cam kasa diyelim o zaman, tamam.
Evet evet.
Evet, ortalama güzel oyuncu sistemi. F P S'i kaçmış? dört bin altmış ekran kartı varmış lan. beş bin beş yüz içinde canavar yapıyormuş onun cam kasanın. Yüksek seksen hertz. Evet, sıfır nokta iki D P I yedi yüz. Oo, bak burada işler değişir.
Düşük.
Bu arkadaşın sensi düşük.
Tahmin ediyor muyuz?
Edelim bakalım.
Yücelik.
Elmas.
Tamam.
Ama yücelik çok söyledim. Değiştirebiliyor muyum? Plat diyeceğim.
Abi bir şey diyeceğim. Bu arkadaş fourteen yo yazıyorsa demek ki bu arkadaş kendini genç yetenek olarak görüyordur. Minimum yüceliği vardır. Söyleyeyim ben sana. fourteen fourteen yo kanka, bu years old yazıyorsa bu adam demek ki adam bir yüceliği falan vardır diye düşünüyorum.
Ben bir şey diyeyim mi?
Tahmin edelim bakalım.
Plat.
Elmas. Lan ben aynı.
Bak plat dedim, beş aldım çıktım gidiyorum, izle.
Yücelik ya da Immortal'dır, açıyorum. Açtım abi. Şu an diyor üç peak yüce üç demiş. Bak görüyor musun, yücelikmiş.
Tamam diğer üç ama. Elmas.
Ege Furkan mı aldı şimdi?
El, El Mega Furkan aldı galiba. Skoru
Oğlum ne oluyor lan bugün?
Diyorum. Burada mouse'um var.
Aha işte işte bak benim sevdiğim şey geldi işte.
Diyorum. Burada mouse'um var. Logitech G üç yüz beş kablosuz mouse.
adam böyle bütün dünyadan arınmış gibi bir oda yapmış yani.
Klavyem Attack Shark X seksen beş Pro.
Oğlum monitörü var lan klavyenin.
O ne lan?
Lan klavyenin içinde monitör var. Özel bir monitörü var.
Kablosuz da oluyor aynı zamanda.
Oo.
Monitörüm var. Asus yüz seksen hertz.
Kanka fakir kaldık adam yanında.
Ee, kasam ekran kartı R X beş yüz yetmiş, RAM'ler on altı gigabayt, işlemci Ryzen beş
Adam bizi eziyor şu an setup'ıyla. Safir. RAM'ler her bir on altı gigabayttan beş tane.
üç bin beş yüz X var.
Yok yok sekiz sekiz on altı.
Başka bir şeye gerek yok herhalde.
Güzel sistem ya.
Ha, kulaklığımda James Donkey yedi yüz on iki.
Bir şey diyeyim mi? Bu arkadaş konuşmayı bilmiyor. Bu arkadaş mu- muhtemelen Radiant'tır. Bu adam oyun oynamaktan konuşmayı unutmuştur.
Yok be.
Gerçi şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Heyecan da olabilir.
Yani heyecanlı, o yüzden öyle konuşuyor da. Nedir tahmininiz?
Plat.
Elmas.
Yüce diyorum, açıyorum. Açtım.
Allah kahretmesin.
Kazandım o zaman beşim. Aa, bana bir beş milyon atsana gel hızlı gelmişken.
Aa. Sen mi kazandın?
Bu arada arkadaşlar
Oha.
Sen mi kazandın?
ben kazandım.
Abi.
beşte bitmiyor mu?
Hayır.
Mantıken beşte bitiyor çoğu.
O zaman sana hemen arkadaşlar ödülünü hemen gönderiyorum. Grand R P'ye girdim. Buradan bankacılığa giriyorum. Mazi'nin I D'si neymiş?
üç yüz seksen sekiz sıfır seksen.
Tamam, o zaman bir milyon gönderdim.
Oo.
bir milyon gönderdim. Bu arada arkadaşlar evet. Benim Grand'daki tipe bak. Benim tipe bak. Maske olmuyor yüzüme ya. O kadar kocaman bir yüzüm var ki maske yüzüme olmuyor. Şu tipe bak. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel, eğlenceli, hızlı ve kısa bir video oldu. Kendinize iyi bakıyorsunuz, seviliyorsunuz. Bir dahaki videolarda katılmak isterseniz sizler de Discord'a gelip kendi videolarınızı atın ama ters çekmeyin lütfen. Seviyorsunuz, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Like at, abone ol.
Like at, abone ol, like at.
Like at.
Vira, vira mortal, ela vira mortal de boca abaixo, cima da minha vara. Ela vira mortal de boca.